Şimdi EBOB ve EKOK sorularını örnekler çözelim. Bu sorumuzda 12 ile 28 sayılarının en büyük ortak böleni nedir diyor soruyor size. Neymiş? 12 ile 28'in EBOB'u nedir diyor soruyor. Ben ikisini birden yan yana yazıp ortak bölenini bulmaya kalktığımda 2 her iki sayıyı birden böldüğü için yuvarlak içine aldım. Her ikisini birden böldüğünden 12'ye 2'ye bölündüğünde 6, 28 2'ye bölündüğünde 14 olur arkadaşlar. Tekrar ikisi 2'ye bölündüğü için burada 6'nın 2'ye bölümünden 3, 14'ün 2'ye bölümünden 7 geldi. 3 ile 7 aralarında asal olduğu için artık bunun bölmesine devam etmeme gerek yok. EBOB zaten bunların ikisinin çarpımı demektir. 2 çarpı 2'den EBOB'unu ben 4 buldum. Ekok'unu sormuş olsaydı bu 3'e bölünecek 1, 7 bölünmez. 7 7'ye bölünecek bir kere. Ekok da bunların çarpımıdır arkadaşlar. 2 kere 2 4. 4 çarpı 3 çarpı 7 şeklindeydi. Bu da 21 çarpı 4 yani 84 bunun en küçük ortak katıdır arkadaşlar. Birinci yöntem bu. Şöyle de yapabilirdim. 12 sayısını kendi içinde böldüğümde 2'ye bölündü 6, 2'ye bölündü 3, 3'e bölündü 1. Demek ki ben 12'yi 2'nin ikinci kuvveti çarpı 3 üzeri 1 yazardım. 28'i asal çarpanlarına ayırdığımda 2'ye bölündü 14, 2'ye bölündü 7, 7'ye bölündü 1. 28'i de nasıl yazabiliyormuşum? 2'nin karesi çarpı 7 diye yazabiliyormuşum. Her ikisinde ortak olanlar neydi burada? 2 üzeri 2, 2 üzeri 2. O zaman bunun EBOB'u 2 üzeri 2 yani 4. İkinci yöntemde bu şekilde bulabilirdim arkadaşlar. Yeni sorumuzda 36 ve 48 sayılarının neyini soruyor? En küçük ortak katını bulunuz diyor. En küçük ortak katı neyin? 36 ile 48'in. O zaman 36 ve 48'i aynı anda bölmeye kalktığımda her ikisi birden 2'ye bölünür, çift sayıdır çünkü ikisi birde. 24 geldi, 36'nın 2'ye bölümünden 18 geldi.
Her ikisi tekrar 2'ye bölünür. 9 kere 2'ye bölündü 12 kere. Her ikisi de 3'e bölünür. 3 kere 4 kere. 3 ve 4 aralarında asal olduğu için artık devam etmeme gerek yok. O zaman buradan 3, 1, 4 geldi. 2'ye bölündü 2, 2'ye bölündü 1. O zaman ekok bunların hepsinin çarpımı arkadaşlar. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3'ün karesi demek. 16 çarpı 9 demek. Bu da 144 yapar arkadaşlar. İkinci yol olarak da şöyle yapabilirdim. İkinci yol diyeyim. 36'nın çarpanları 2'ye bölündü 18, 2'ye bölündü 9, 3'e bölündü 3, 3'e bölündü 1. O zaman ben 36'yı nasıl yazdım? 2'nin karesi 3'ün karesi. 48 2'ye bölündü 24, 2'ye bölündü 12, 2'ye bölündü 6, 2'ye bölündü 3, 3'e bölündü 1. O zaman 48'i nasıl yazdım? 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1. Neydi ekokumuz? Ortak olanların büyüğünü alıyoruz. Burada ortak olanlar 2 üzeri 4 burada, 2 üzeri 2 burada. Büyük olan ne? 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 çarpı 3'ün birinci kuvveti, 3'ün ikinci kuvveti. 3'ün ikinci kuvveti daha büyük olduğu için bunu aldık. 16 çarpı 9'u buradan bulduk. 144. Aynı sonucu bulduk arkadaşlar. Her iki yoldan da aynısını bulursunuz. Yeni sorumuzda X, Y, Z ve K sayma sayıları olmak üzere 138.600 sayısı K çarpı 2 üzeri X, 3 üzeri Y, 5 üzeri Z eşitliğini sağlayan en küçük K tam sayısı kaçtır diye karşımıza çıktı. O zaman ben burada 2, 3 ve 5 asal çarpanlar, bunu asal çarpanlarına ayırım mantığını getirmiş. 138.600. 2'ye böl 2'ye böl diye uğraşmaktansa direkt 100'e bölünme gördüm. 2'nin karesi 5'in karesi, yani direkt 100'e böldüğümde ne kaldı? 1386 oldu arkadaşlar. O zaman 1386'yı ben 2'ye böldüğümde 693 elde edebilirim. Bu rakamların toplamı 3'ün katı zaten. O zaman 3'e bölünebildiğini gördüm. 3'e böldüğümde 231 yapar.
3, 5, 6 yaptı gene. O zaman gene 3'ün katı. Bir daha 3'e böldüğümde 77. 7'ye bölünür 11, 11'e bölünür 1. Nasıl yazabiliyormuşum ben o zaman buradan? 2'nin 2 burada var. 1 de burada var. 3. kuvveti. Çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi çarpı 7 çarpı 11 diye yazılabiliyormuş. X buradan 2, 3, Y 2, Z de 2. Bunlar bana lazım değil. K'yı soruyor. K ne kaldı geriye? 7 çarpı 11 kaldı. Bu da zaten 77 demek. Bunun sonucu K o zaman 77 olabilirmiş arkadaşlar. Şimdi üçlü bir EBOB ve EKOK sorusu. Ne vermiş arkadaşlar? 18, 24 ve 40 sayıların EBOB'unu ve EKOK'unu bulalım demiş. Bu üç sayı da çift sayı olduğu için 2'ye bölünür. 2'ye bölündüğü için direkt 2'yi parantez içine aldım. Yuvarlak içine aldım. 40 20 getirir. 24 12 getirir. Buradan da 9 gelir. Şimdi burada baktığımda artık 3'e bölündüğünde 3'ü birden bölünmez. Sadece 9 ve 12'yi böldüm. 20'yi bölemedim. Ben buradan bir daha 3'e böleyim. 1 geldi, 4 geldi, 20 geldi. 2'nin karesine böldüğümde buradan 1 geldi. Buradan 5 geldi arkadaşlar. 5 geldi, 1 geldi. Bazen çabuk olsun diye direkt karesini gördüğümde bu şekilde bölme şansına sahibim. O zaman bunun EBOB'u neymiş arkadaşlar? 18, 24 ve 40'ın üçünü bölen bir tek 2 sayısıdır arkadaşlar. EBOB 2'dir. EKOK ne? Bunların çarpımı. Yani EKOK ne olarak söyleyebiliriz burada? 18, 24 ve 40'ın 2'nin 3. kuvveti 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde gösterebilirim. Bu da 8 çarpı 5 çarpı 9. 5 kere 8 40. 40 çarpı 9 360'tır. En küçük ortak kod bunlar 360'ta birleşirmiş. 3'ün birden tek sayı var. O da 2'ymiş arkadaşlar. Bu sorumuzda A ve B ardışık doğal sayılardır. Ardışık doğal sayılar olduğuna göre bunlar aralarında asaldır arkadaşlar. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır.
Asaldır. Bunu yazdık. O zaman burada aralarında asal olduğuna göre OBEB AB ne olacak arkadaşlar? EBOB AB 1'dir arkadaşlar. O zaman buradan ekoku neymiş bunun? Ekok AB de 1 artı 1'i bu tarafa attığımız için 110 oldu. Hangi iki sayının çarpımı? Ekok neydi? AB demek. EBOB'la ekokunun çarpımı A çarpı B şeklinde gösterebilirdik. O zaman bunun yerine 1 yazıp bunun yerine de 110 yazdığımızda A çarpı B 110'muş. 110 sayısını 10 çarpı 11 olarak yazabilirim. O zaman sayı zaten ardışıktır. 10 ve 11'miş. Bana ikisinin toplamını soruyor. 10 artı 11'den cevap 21'dir arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yüklemelerden haberdar olmak istiyorsanız da bildirim tuşunu açık tutunuz arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı ihmal etmezsiniz. Aklınıza takılan kısımlar için yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.